Yokluk yaşayan varlığa adımını atamıyor. Ama hep varlık yaşayan da yokluğa doğru gidiyor aslında. Nedir? Mesela Napolyon'u ele alırsak, Napolyon hep zafer, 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 hep zafer kazanacağını zannediyor. Bir türlü duracağı yeri bilmiyor. O da gidiyor Rusya'da Ruslar onu durduruyor ve bu sefer hep yenilgi, yenilgi, yenilgi şeklinde bir tersi süreç yaşıyor. Hitler gibi zaferler, işte 6 haftada Paris'i ele geçirme zaferi, işte Londra'yı bombalama kudretini hissediyor, kendini bombalıyor. Kuzey Afrika'da var. Kendini çok güçlü hissediyor ve nerede duracağını bilmiyor. Yani oyunu bir yerde durdurmak gerekir. İşte nerede duracağını bilmiyor. Bu sefer de Rusya'ya saldırıyor ve Rusya Hitler'in işini bitiriyor. Bunlar nerede duracağını bilmeyen tayfa. Hannibal ise nereye girmesi gerekli olduğunu bilmiyor. Çünkü süreç ters. Hannibal yoklukla başlıyor.